Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugün Galatasaray'ımıza ait son dakika gelişmelerini ve transfer haberlerini hep birlikte öğreneceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray'la ilgili başlıkları aktaralım. Aslan hazır değil denilmiş Fanatik gazetesinde. Biraz sonra maçın özeti ekranlarınızda olacak. Hatayspor'la karşı karşıya gelmişti. Üçüncü hazırlık maçında bir bir berabere kaldı Sarı Kırmızılılar. Transferle ilgili olaraksa Marcao şimdilik kalıyor denilmiş. Büyük bir sürpriz yaşanmazsa on iki Eylül'de Gaziantep'le yapılacak yeni sezonun ilk maçında Galatasaray'ın tandemi Luyindama Marcao şeklinde olacak denilmiş. Polonya çıkarması başlıklı haberde ise oyuncu izleme ekibinin önerdiği ve Fatih Terim'in çok istediği Jakub Moder ve Kamil Jozwiak konusunda Galatasaray'ın yeni hamle yapacağı ve Lech Poznan'da masaya oturacağı aktarılıyor. İşte Fotomaç gazetesinde de benzer bir haber var. Jozwiak ve Moder'le yeniden denilmiş. Sarı kırmızılı takımın talip olmasının ardından fiyat yükselten Polonya ekibi beklediği teklifleri alamadı. Poznan'ın bu kez iki oyuncuyu on milyon euroya vermeye hazır olduğu belirtiliyor. Johansson beklemede Norveçli oyuncuyu yedekte tuttuğu aktarılıyor. Sabah gazetesinde keyifsiz aslan başlığı dikkat çekiyor. Hazırlık maçında Hatayspor'la berabere kaldı Galatasaray.
Şimdi iki takım da geçtiğimiz sezon başarısız bir şekilde ligi bitirdi. Biri altıncı oldu, biri yedinci oldu. O nedenle iki başarısız takım arasında bu takımın kadroyu yenilemesi gerekiyor. Bu takımın kadroyu yenilemesi gerekiyordu. Fenerbahçe bunu başardı. Yani başardı ama hani sonucun ne olacağını ligde göreceğiz. Galatasaray ise benzer kadrosuyla, benzer futbolcularla ki üç dört tane yeni isim var. Emre'si var, Arda'sı var. Onları da göz ardı etmeyelim. Oğulcan var. Ee, ama Galatasaray o değişimi sağlayacak. Yani geçtiğimiz sezon iyi geçmeyen, özellikle pandemi dönemini kötü oynayan Galatasaray'ın e, o bulutları, olumsuz bulutları dağıtacak bir şekilde transfer dönemini geçirmediğini görüyoruz. Yani Fenerbahçe transfer şampiyonu, transferde önde ama bunun sahaya yansımasını da biz e, Eylül'ün onundan sonra göreceğiz. E, daha, daha kadro şudur şudur isim isim e, değiştirmek, karşılaştırmaktan ziyade hani Fenerbahçe'nin transferlerle birlikte oluşan olumlu havasının e, bir artı değer olduğunu söylemek isterim.
Galatasaray'da hep başlangıçlar iyi olmuyor. Bu bir alışkanlık halini aldı neredeyse. Evet. Ve çok da fazla etkilemiyor bu durumu sezon boyunca. Sonrasında toparlanıp e, çünkü sonuca ulaştığı, şampiyonluğa ulaştığı sezonlarda hatırımızda.
Bu defa da benzer bir durum yaşansa bu tolere edilebilir mi bu defa?
Şimdi artık e, şampiyonlukta bir adayla mücadele etmek durumunda değilsiniz. Birkaç adayınız var. O bahsettiğimiz yıllar e, çok yakın. iki yıl önce Başakşehir'le mücadele etti. sekiz hafta kala sekiz puan geriden şampiyon oldu. Ama artık e, tek bir şampiyon adayıyla uğraşmıyorsunuz. Yani Fenerbahçe'si var, Beşiktaş'ı var, Trabzon'u var. Önümüzdeki sezon Başakşehir yine en büyük adaylardan biri. O nedenle sezona iyi başlamak e, her takım için, sadece Galatasaray için değil, her takım için şart unsurlardan biri. Kendinizi sezonun son haftalarına kadar o kırklara, otuz dokuzlara, kırklara, kırk birlere, kırk ikilere e, şampiyon adayı olarak atabilmek için o birlerde, ikilerde, üçlerde, dörtlerde puan kaybınızın en az olması lazım. Artık sezonun boyu da çok uzun. E, o nedenle e, ben erken e, puan kaybetmenin, kaybetmenin kopmalara da sebebiyet verebileceğini düşünüyorum. Geçtiğimiz sezonlar, sezonlara göre Galatasaray'ın daha iyi başlangıç yapması gerekiyor.
Galatasaray'ımızda da çifti harekat başladı. Fatih Terim talimatı verdi. Galatasaray'ın bonservis bedelleri yüksek olmasından dolayı askıya alınan Jakub Moder ve Kamil Jozwiak için yeniden girişimlere başlandığı iddia edildi. Sarı Kırmızılı ekip daha önce satın alma opsiyonlu kiralama teklifinde bulunmuş ancak Lech Poznan kiralama teklifini kabul etmeyip direkt bonservisiyle satmak istediğini bildirmiş ve bu sebeple görüşmeler durmuştu. Ancak Galatasaray'ın istemesinin ardından fiyat yükselten Poznan kulübü beklediği teklifleri alamayınca geri adım attı. Lech Poznan yöneticileri Galatasaray'a tekrar görüşmeye hazır olduklarını iletti. Polonya ekibinin yirmi bir yaşındaki orta saha Moder ve yirmi iki yaşındaki kanatlarda oynayan Jozwiak'ı on milyon euroya vermeye hazır olduğunu belirtiliyor. Öte yandan bu sene UEFA ile finansal fair play anlaşmasının sonuna gelecek olan Sarı Kırmızılı ekibin Belhanda'nın sözleşmesinin sona erecek olmasının da etkisiyle bir sene kiralama ardından zorunlu satın alma opsiyonuna sıcak bakılınabileceği belirtiliyor. Sarı Kırmızılı ekipte geçtiğimiz sezon orta sahada forma giyen Nzonzi, Seri, Mario Lemina ve Selçuk İnan ile yollar ayrıldı. Henüz yeni transferler yapılmaması Fatih Terim'i oldukça düşündürüyor. Tecrübeli hoca mutlaka altı ve sekiz numara oynayacak iki isim alınmasını istiyor. Hatayspor maçından sonra da transfer haberleri üst üste gelmeye başladı. Süper Lig'de sezonun başlamasına kısa bir süre kala transferlerine devam eden Galatasaray özellikle orta saha mevkisine kilitlendi. Taraftarlarını mutlu etmek isteyen Galatasaray yönetimi transferde vites yükseltti. Takvimde yer alan habere göre Sarı Kırmızılar on iki Eylül'de oynanacak Gaziantep maçına kadar iki transferi açıklamayı hedefliyor. Galatasaray listede olan oyuncular ile temaslarına devam ediyor. Sarı Kırmızılı takım bir dönem Fenerbahçe forması giyen Brezilyalı Josef de Souza ile görüşmelerini de sürdürüyor. Pazarlıklar son aşamada. Bir başka aday ise Bournemouth forması giyen Jefferson Lerma. yirmi beş yaşındaki oyuncu için de Galatasaray'ın bir hayli istekli. Boşta olan İspanyol yıldız Alex Garcia da ikna edilmeye çalışılıyor. Aslan'ın Fulham'ın İsveçli orta sahası Stefan Jonsson ile de flörtü devam ediyor. Galatasaray görüştüğü iki oyuncudan ikisini Süper Lig'deki ilk maçı öncesi bitirmeyi planlıyor.
Kerem, Fatih Terim'in elinde Ribery olur. Galatasaray'ın Anagold Erzincanspor'dan dört yıllığına renklerine kattığı Muhammed Kerem Aktürkoğlu'nu eski hocası Mustafa Sarıgül anlattı. Kerem'in hem Başakşehir'de hem de Erzincan'da hocalığını yapan Sarıgül, Galatasaray çok iyi bir iş yaptı. Kerem bence geleceğin yıldızı olacak dedi. Kerem'in Başakşehir'de bir sezon altyapıda oynadıktan sonra Abdullah Avcı ve ekibi tarafından beğenildiğini ve A takıma alındığını aktaran Sarıgül, onu Visca'nın ters kanatta oynayanı gibi düşünmüştük. Gelişimi adına üçüncülük takımlarına kiraladık. Mustafa Sarıgül ayrıca Ribery'nin biraz fiziki olarak geri modeli şu an için çok süratli ivmelenmesi, durduktan sonra adam eksiltmesiyle bence Onyekuru gibi tipik bir kenar oyuncusu özellikleri var ifadelerini kullandı. Fatih Terim'in Marcao şartı yirmi milyon euro. Fatih Terim'in kalmasından yana görüş bildirdiği Marcao konusunda yönetim gelen teklifleri geri çevirdi. Peşin bir öneri olursa masaya oturulacak. Büyük bir sürpriz yaşanmazsa on iki Eylül'de Gaziantep ile oynanacak yeni sezon ilk maçında Galatasaray'ın tandemi Luyindama Marcao şeklinde olacak. İngiliz ekiplerinin radarındaki Marcao'nun kalması yönünde karar verildi. Fatih Terim'in bizimle devam etsin dediği Brezilyalı futbolcu için gelen önerileri yönetimin de geri çevirdiği öğrenildi. Ancak çok yüksek bir rakam teklif edilirse Marcao'nun transferi gündeme gelebilir. Bu rakam da en az yirmi milyon euro ve peşin ödenmek şartıyla olacak. Ligin başlamasına kısa bir süre kala savunma ikilisinin bozulmasına sıcak bakmayan Fatih Hoca, orta saha takviyeleri konusunda ise yönetimin artık somut hamleler yapmasını bekliyor. Galatasaray'a Premier Lig'den orta saha Fatih Terim özellikle istiyor. Kötü gidişat sonrası geçtiğimiz sezonu altıncı sırada bitiren Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'ne eleme turlarından katılmaya kazanmış ve Azerbaycan'ın Neftçi Bakü takımı ile eşleşmişti. Transfer döneminin açılmasıyla birlikte Galatasaray, Arda Turan, Oğulcan Çağlayan, Emre Kılınç, Fatih Öztürk, Omar El Abdullahi kadrosuna katan sarı kırmızılı takım son olarak Kerem Aktürkoğlu'na imzayı attırdı. Galatasaray'ımızda son görüşmeler bu yöndeyken transfer çalışmaları da tam gaz devam ediyor. Lemina'nın Fulham'a gitmesi ve seri için yüksek kiralama bedeli istenmesi üzerine Aslan rotasını bir başka Premier Lig kulübünün genç ismine çevirdi. Cimbom'un Leicester City forması giyen Hamza Çötöre ile ilgilendiği iddia edildi. Sezon öncesi kampında Leicester City'nin birçok orta saha transferi yapmasından dolayı Hamza Çötöre'nin forması arka plana atıldı. O yüzden Leicester City yöneticileriyle görüşen Abdürrahim Albayrak, eğer Hamza'yı kiralamak isterseniz ilk talip biziz açıklamasını yapmış. Leicester City yöneticileri de bu kiralama teklifine sıcak bakıyor. Galatasaray'da transfer planı komple değişti. Taraftarlar sosyal medyada orta saha konusuyla ilgili etiketler açmaya başladı. Yönetime tepki her geçen gün çığ gibi büyüyor. Galatasaray sıcak para sıkıntısı sebebiyle Kaan Ayhan, Mensah, Mert Hakan gibi isimleri elinden kaçırmıştı. Sarı Kırmızılar takımın en önemli eksik bölgesi olarak görülen orta saha mevkisine ligin başlamasına kısa bir süre kala hala takviye yapamadı. Milliyet'in haberine göre uzun süredir merkez orta sahaya takviye yapmaya çalışan Galatasaray yeniden renklerine bağlamak istedi. Jean-Michel Seri'den kötü haber geldi.
İngiltere'de Premier Lig'e yükselen Fulham geçtiğimiz günlerde Mario Lemina'yı kadrosuna katmasına rağmen seriyi sarı kırmızılı kulübe vermeme kararı aldı. İngiliz ekibi Mario Lemina transferinden sonra orta alanda oluşan geniş rotasyona karşı seriyi Galatasaray'a kiralamayı kabul etmedi. İngiliz idarecilerin biz seriyi size satın alma opsiyonu ile verdik. Ocak ayında Napoli ve Lyon bize bu bonservis bedelini ödemeyi kabul ettiler ama seriyi bırakmadınız. Şimdi o teklifi dahi alamıyoruz. Seriyi alacak kulüp ancak bonservisiyle birlikte transfer edebilir diyerek sarı kırmızılı kulübe kapıyı kapattığını belirledi. Galatasaray da bu gelişmeler üzerine seri transferi tamamen kapandı. Sarı Kırmızılar İngiltere pazarından genç isimler için çalışmalarını sürdürüyor. İngiltere'de bu sene transferin Türkiye ile aynı tarihte kapanması ve bu tarihten sonra da on altı Ekim'e kadar ülke içinde transferlerin yapılabilecek olması Galatasaray'ın planlarını olumsuz yönde etkileyebilir. Benassi'yi verelim, Fatih Terim'i alalım. Galatasaray'ın ön libero adayları arasında yer alan Marco Benassi için teknik direktör Fatih Terim'in Fiorentina'nın kapısını çalması eski takımının taraftarlarını harekete geçirdi. Fiorentinalı taraftarlar arasında Benassi'ye kızanlar, parasının karşılığını vermediği iddia edenler olduğu gibi sıradan dedikleri Benassi için Terim'in talip olmayacağına inananlar da var. Terim'in elinde potansiyelini bulacak oyuncunun bir sezonda on golün üzerine çıkabileceğini iddia edenler oldu. Ancak özellikle ben olsam Benassi'yi Galatasaray'a verir, Lachini'nin yerine de Terim'i getirtirim yorumuydu. Paolo Ri isimli taraftarın bu önerisi büyük ilgi gördü. Büyük İmparator Terim'i istiyoruz paylaşımları dikkat çekti. İtalyanların aklı fikri hala Fatih Terim'de. Fiorentina taraftarları geçmişte Fatih Terim çok iyi anılar bıraktığı için hala Fatih Terim'i istiyorlar. Ama bize soracak olursanız bırakın Benassi'yi, Fiorentina'yı verseniz yine de Fatih Terim'i vermeyiz. Galatasaray'da Fatih Öztürk güven veriyor. Geçen sezon son haftalarında oynanan Rize maçında tibia ve fibula kemikleri kırılan Fernando Muslera'nın en az altı ay sahalardan uzak kalacağı açıklanmıştı. Uruguaylı kalecinin yeni sezon ilk yarısının büyük bölümünü kaçıracak olması nedeniyle Sarı Kırmızılar Kasımpaşa'dan tecrübeli eldiven Fatih Öztürk'ü renklerine bağlamıştı. otuz üç yaşındaki file bekçisi idmanlarda gösterdiği performansla teknik heyetin gözüne girdi. Güven vermeyi başaran Fatih, Muslera'yı aratmamayı hedefliyor. Bakalım, umarım ilk yarıda Fatih Öztürk Muslera'yı aratmaz da güzel performans ortaya koyar. Galatasaray aradığı orta sahayı buldu. Bonservissiz bedavaya geliyor. Geçtiğimiz sezon orta sahayı kiralık isimlerden Nzonzi, Seri ve Lemina'nın üstüne kuran Galatasaray bu isimlerle yolların ayrılmasıyla birlikte orta saha bomboş kaldı. Kaptan Selçuk İnan'ın da sarı kırmızılarla sözleşmesi bitmesi ve deneyimli futbolcu aktif futbol kariyerine son verdiğini açıklamıştı. Bu kapsamda orta sahaya transfer yapmak isteyen Cimbom aynı zamanda fırsat transferi olarak gördüğü bir isme ilk teklifini yaptı.
Galatasaray transferde vites arttırmaya başlıyor. Yeni sezonda alternatifi geniş bir kadro kurmak isteyen sarı kırmızılı yönetim rotayı bu kez bonservisi elinde olan Alex Garcia'ya çevirdi. Mascuron formaları giyen İspanyol orta saha oyuncusu için ilk adım atıldı. Bu oyuncuyu fırsat transferi olarak gören Galatasaraylı yöneticiler oyuncunun menajerine ilk teklifi de yapmış oldu. Teknik direktör Fatih Terim'in de yeni sezonda kadroda görmek istediği yirmi üç yaşındaki oyuncu hem merkez orta saha hem libero hem de on numara pozisyonunda oynayabiliyor. Geleceğin yıldız adayları arasında gösterilen Garcia için şartların zorlanması bekleniyor. Takvimin haberine göre Garcia'ya Galatasaray'ın dışında birkaç kulübün de talip olduğu ortaya çıktı. Bu nedenle bu oyuncuyu rakiplerine kaptırmak istemeyen sarı kırmızı yöneticilerin elini çabuk tutarak Garcia ve menajeriyle birkaç gün içinde bir araya geleceğe gelen bilgiler arasında. Geçtiğimiz sezon Mouscron'de kiralık forma giyen Alex Garcia yirmi beş resmi karşılaşmada oynarken beş gol üç asist performans ortaya koydu. City'de oynadığı dönemlerde Garcia için yeni Pirlo diyorlardı. Adeta Pirlo gibi uzun pasları çok isabetli olan bir isim Garcia.